Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün
Kim kimi daha iyi tanıyor oynayacağız.
yani beni oynayacağız çünkü ben kazanacağım için.
Hı hı.
Oyunu veya e, yapacağımız şeyi bilmeyenler için şöyle bir açıklayalım. Elimizde kağıt var. Bir de ne var?
İki tane kalem.
Ha, şimdi bir Derin kendi hakkında soru soracak, bir ben soracağım. Ondan sonra ikimiz de kağıda aynı cevabı vermeye çalışacağız. Eğer biri yanlış verirse o puan alamaz. Diğeri doğru bilirse o bir puan alır. Videonun sonunda kim daha çok bilirse kazanan o. Kaybedenin cezasını arkadaşlar yorumlarda verecek. Diyecekler ki böyle böyle en çok en çok istenilen yorum, en çok istenilen cezayı bir sonraki videoda, yani sana.
Yapacağız. Hı hı.
Sen kaybedeceğin için. O zaman yavaştan başlayalım. Hazırsanız videoya geçelim.
Sen kahverengi al. Sen siyah al.
Evet. Niye ben kahverengi alıyorum ya? Ben siyah almak istiyorum.
Hayır.
O zaman gel taş kağıt makas. Kazanan siyah kalem alır. üç olan kazanır. üç olan kazanır.
Üç.
bir sıfır. iki sıfır.
Sıç.
iki bir. üç bir. Ya! Siyah benim. O yüzden aynı zamanda sana yırtık kağıdı veriyorum.
Hayır ya, sayılmaz. Yine taş kağıt makas.
Kaybettin. Ya saçmalama. Tamam, ben alıyorum hadi.
<laughs> Belli olmuyor derim.
Şimdi ilk ben kazandığım için, hayır ben sana soruyorum.
Sen başlıyorsun.
Sen benim hakkımda ilk önce bileceksin.
Ben, ben onu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Ben diyeceğim ki sana mesela en sevdiğim yemek. Benim benim en sevdiğim yemeği buraya yazıyorsun.
Ne, onu bilmeye çalışacağım.
Ben de kendi en sevdiğim yemeği buraya yazıyorum. İkimiz de, yani benim yazdığımı sen de yazmışsan sen bir puan alıyorsun.
Anladım.
Hadi, en sevdiğim yemeği yaz.
Tamam.
Kocaman yaz. İnşallah bilemez. Ben kağıdı böyle ters çevireyim de. Nasıl olsa galibiyet. Kazanan kişi belli. Boşuna oynuyoruz. Evet. Bir. İki. Üç. Ee, ne yazdın sen?
Ne?
Ne yazdın?
Ha, brokoli çorbası yazdım. Ne? Brokoli
Bak, en sevmediğim yemeği yazmış.
köfte mak... Ne?
Ne ne? Brokoli çorbası ne ya? Iy, hiç sevmem. Kaybettin.
Bugün en sevdiğim yemek bu demedim mi?
Ya derim bir git ya. bir sıfır öndeyim arkadaşlar. Oyuna çok iyi başladık. Ya belliydi yani, kazanacağım belliydi yani. Çok çok da kolay bir şey değildi.
Hadi şimdi sen beni bil. Şimdi sen benim en sevdiğim yemeğimi bil.
Ha?
Şimdi sen benim en sevdiğim yemeğimi bil.
Ben senin en sevdiğin yemeğini bileyim.
Evet.
Bilirim ve iki sıfır olur. Emin misin bu soruyu sorduğuna?
Evet eminim.
Çünkü biliyorum en sevdiğin yemeği.
Evet eminim biliyorsun.
Yaz en sevdiğin yemeğini. Şimdi nasıl iki sıfır yapıyorum iyi izleyin. Yanlış falan yok ha, gerçeğini yazıyorsun. Öyle sallamak falan yok bak.
Okey.
Yani durum iki sıfır oldu arkadaşlar, göstermeye gerek yok.
Bakma.
Evet ya, çok da kolay bir soruydu açıkçası. Lan yürü git. bir, iki, üç.
Hep beraber. Ma ne?
Ya derin yalan söyleme ya.
Köfte patates.
Ne patates. Yalan söyleme ya. Man.
Köfte patates.
Ya derin bir git, yalan söyleme ya. Kazanmak için yanlış yazmışsın. Bakayım.
Köfte patates. Hatta ben bugün bile yedim bunu.
Oğlum sen demiyor musun her zaman benim en sevdiğim yemek mantı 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 diye?
En sevmediğim renk. Ay, en sevdiğim renk diyorum ya. En sevmediğim yemek.
Ne, neymiş en sevmediğin yemek?
Mantı.
Ya bir git ya. Ya derin git, Allah rızası için git.
Ya mantıyı da seviyorum ama mantı değil. Yani en yani mantıyı da seviyorum. En güzellerinden ikincisi.
Ben yalan yalan
En güzellerinde bu. Birincisi. En güzeli <laughs> bu.
yalan söylediği nasıl belli? Kelimelerin yalan söylediği nereden belli arkadaşlar?
Ay,
Artık ağız laf doldu yani bir şey. Ya yok. Tamam hadi bir bir. Ama bir daha yalan söyleme. Kartlara geçiyoruz. Dur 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 dur. Tamam dört olan kazansın yeter dedim.
hayır.
üç
Beş.
beş çok. Tamam lan beş. En sevdiğim renk.
İki tane var.
Derin en sevdiğim bir tane renk var. En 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 sevdiğim bir renk var. Demek ki bilmiyorum. İstersen yazmayalım boşuna. Kağıt israfı olur.
Tamam hadi tamam.
Yazmayalım bence. Zaten bilmiyorum.
Yazalım yazalım yazalım.
Bilmiyorum. Üstten bakma lan. Ne bakıyorsun?
Tamam. Ne yapıyorsun?
Sen ne bakıyorsun ya?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Hayır öyle bir şey yok. Bir tane yazıyorsun. Hem ben bakabilirim, sen bakamazsın. Ben niye bakamıyorum? Bence gösterme ya.
Göstereyim.
Gerek yok.
Ben göstereyim. Bakayım seninkine bir. Bakabilir miyim?
Göstereceğim. Bir.
Bakayım.
İki. Lan göstersene, neyi bakıyor, bakıyorsun hala?
Siyah yazdım. Siyah.
Ha, baktın ha, baktı arkadaşlar. Vallahi baktı. Böyle bir şey yok.
Ben elini buraya kapatıyordum lan. Ben niye buraya kapatıyordum?
Yine de baktın abi yani. Neyse, neyse tamam.
İki seçenek vardı.
He.
Siyah ya yeşil vardı ama en çok siyah seviyorum.
Tamam şuraya yaz. Ka kağıt israfı olmasın, şuraya yaz, tamam mı?
Telefon bile siyah.
iki bir öndesin.
Tamam.
beş olan kazanır, tamam mı? Sor. Avans verdim.
Benim burcum ne?
Sen ne zaman doğmuştun? Eylül, Eylül'ün dördü. Bunu da bildik Allah şükür. Bir, iki.
Başak. Ne? Boğa mı?
Boğa değil mi oğlum?
Başak.
Tamam ne fark eder? Az daha küçük yaz, hiç görmesinler.
<laughs> Hayır.
Kazanıyorum yani ha. Ne farkı var ya?
Burcumu bilemedim, kazanamıyorum.
Aramız, aramızda bir burcun lafı mı olacak? Boğa değil mi oğlum?
Hayır. Başak.
Hatta ben bir videoda söylemiştim bunu.
üç bir oldu la. Neyse ya. Yani sen ağlıyorsun diye sana biraz avans verdik. Arka taraf derin şuraya kocaman yaz artık.
He he.
Şuraya kocaman yaz. Bu arada sizce yarışmayı kim kazanır? Video bitmeden bir yorumlara yazın bakalım kim doğru bilecek. Yani kopya verdim yani. Daha ne istiyorsunuz? Kopya verdim. Aha! Benim ayakkabı numaram.
İki seçenek var. Hayır, ikisini de yazacağım.
İkisini yazmak yok.
Hayır. Hayır, ikisini de yazacağım.
Ha derim birine otuz giyiyorum, diğerine kırk giyiyorum ben. İki seçenek ne ya? Ayakkabı numarası bir tane olur. Evet yazıyoruz.
Çok kolay.
Bir, iki.
Bir dakika.
Yorumlara beni yazanlar kazandı, baştan söyleyeyim.
Tamam.
Bir, iki. Ne yazdın lan?
kırk sekiz.
Oha! Derin sana büyük yaz dedim değil mi şuraya öküz? kırk sekiz ne oğlum?
Peki.
kırk iki derin, ne kırk sekizi?
Ne?
Fırıncı küreği miyim? Benim ayağım fırıncı küreği mi?
kırk sekiz kırk dokuz yazacak. <laughs> Daha fazla.
Ha bir de kırk dokuzu yazacaktım bir de. Neyse ben puanımı aldım, ona bakarım. Sen demek ki beynini çalıştıramıyorsun.
En azından ben öndeyim.
kırk sekiz.
Öndeyim.
üç ki ben arkandan geliyorum senin. Evet derin.
Buldum, çok kolay. Ben boş zamanlarımda ne yapmaktan hoşlanırım?
Oo, bedava soru. Kocaman yaz biraz görsünler.
Dur yazamam.
Banko bende bak. Bak yüzde bir milyon. Evet yani arkadaşlar durum üç üç oldu. Gördüğünüz gibi kazanan ben olacağım. Bitti mi? Hadi oğlum ne yazıyorsun? Ne yapıyorsun sen boş zamanlarında? iki.
Oyun oynamak.
Dur lan bakma. Kim kazandı acaba? Ne yazdın?
Oyun oynamak.
Lan sen ters mi tuttun?
Ben buraya yazdım.
Yes be! üç üç. üç üç oğlum, üç üç. beşte bitiyor dedik. üç üç oldu. Yani dediğim gibi çok basit bir oyun. Böyle bir haber ver. Kaybedeceğim de.
Tamam.
Yorum kaybedeceğim de ki yorumlara beni yazıp kazansınlar.
Kaybetmiyorum. Tamam. Kaybetmiyorum diyorum. Yoruma bunu yazmayın.
Ya buna inanıp şimdi derin diyenler.
Kolay bir şey zaten değil.
Tabii tabii. Ee, benim en sevdiğim spor dalı. Voleybol olabilir belki. Bir ipucu vermiş olabilir ha. Yaz. Ne, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Hani voleybol yazmadıysan da ben artık ne diyeyim? Kopya veriyoruz, daha ne istiyorsun? Cevap yağlı güreşti.
Bakayım. Futbol. Ben de yazmamıştım.
Allah kahretsin. Kopya çekip duruyorsun ya. dört üç.
dört üç.
dört üçlerin önünde. Derin bunu alırsa Allah.
En sevdiğim rakam. Yani sayı.
Yani kolay bir soru. Yine her zaman gibi. Şuraya böyle kocaman yazacağım bak.
İnşallah bilirsin.
Buraya kocaman yazacağım senin sayını.
Evet, baskın yapıyorsan.
Basit bir soru. Yani göstermeye gerek yok. Bir, iki, yüzünü göster.
Üç.
Yani dediğim gibi basit bir soru.
Ne?
Goodbye derin, goodbye. Kaybetsem bile bu oyun benim hakkım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Hı?
Milyonlarca rakam varken gittim üç yazdım. Yani binde ne binde ya?
Hayır, ben sekiz seviyordum.
Milyonda bir ihtimalle üç yazdım, tuttu.
Sekiz seviyordum ben yanlış.
Ne sekizi be? üç. Allah, son soru. Kazanan... Aa, bilen kazanıyor. Ben soruyorum.
Hayır. Hayır.
Her şey benim elimde şu an. Kendi kazdı, kendi kaz, kazdığım çukura da düş- düşebilirim.
Duamı ediyorum. <laughs> Kendi kezdiğim.
<laughs> Kendi kazdığım çukura da düşebilirim. Kuyuya da düşebilirim. Kendimi de kazandırabilirim. Sen ne okuyorsun, dua okuyorsun sen? Ne?
İnşallah kazanırım.
Evet, sorum. Şuraya bir reklamlar koy.
Reklamlardan sonra.
Benim en sevdiğim hayvan.
Aa!
Bunu bilemezsin. Ben hayatta, ben hayatım boyunca hiçbir zaman sana söylemedim bunu. Hiç. Şampiyon benim. İmkanı yok. Bilemez zaten. Çok merak ediyorum.
Kocaman yazacağım bunu.
Sanki bilecek de bir de kocaman yazıyor. Kolay bir oyundu. Şampiyon belli. üç. Allah'ım çok heyecanlı. üç, iki, bir ve kazanan Arda oluyor. Kazanan Arda oluyor.
Ne?
Bu oyunun kazananı Arda oluyor.
Kart. Ben ne yazdım?
Nasıl yazdın lan?
Yes! Ben kazandım! <laughs> Yes! Ağzım böyle açık kalır. Kazandım yes! Oh!
Oğlum senin bunu bilmen imkansız, sen bakmışsındır.
Kazanan derin yazmıştım hatta. Ya kabul. Doğru kabul oldu Allah'ım şükürler olsun.
Arkadaşlar bu bakmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Hayır. Bakmadım gerçekten.
Neden bu kadar eminim biliyor musunuz? Buraya kazanan Derin yazdığına göre, bu kadar emin olduğuna göre demek ki baktı. Baktı diyenler Derin yoruma baktı, hile yaptı yazsın.
Sanki böyle baktım yani.
Ne bir şekilde bakmışsındır. Ya haksızlık bu, hile yapıyorsun.
Ne oldu lan patates?
Çok komiksin valla.
Nereye gidiyor? <laughs>
Nereye mi gidiyor? Oraya atıyor, buraya gidiyor. Nereye gidecek? Oraya gidiyor işte. Arkadaşlar, kim kimi daha çok tanıyor oyununda İsterseniz ikinci bölümde çekeriz bu arada. İlk bölümünde Derin beni yendi. Benim cezamı siz belirleyeceksiniz. Niye üzgünsün lan, kazandın o kadar. Yorumlara benim cezamı siz belirleyeceksiniz. Bir sonraki videoda o cezayı Derin bana yaptıracak. Derin'i tebrik ediyoruz. Derin, tebrik ederim. Hiç hak etmedin ama işte mecbur. Saygısızlık olmaz.
Bir daha pişirmeyeyim yüzünü.
Döverim ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
buna inanmayın. Bu sizi hiç sevmiyor. Ben seviyorum. O yüzden videoyu beğen.
Puh. Allah sana.
Ben...
Videoyu beğenip bol bol yorum atarsanız, videoyu arkadaşlarınıza gönderirseniz süper olur. Bu videonun ikinci versiyonunu istiyorsanız da bu videoya bol bol like gelmesi lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Oo, kafamı ne vuruyorsun?
Hoşça kalın.
Deli misin?
Sahte kazanan, sahte kral. Sahte kral, kazanan Arda.